Sevgili misafirler, sevgili konuklar, hepinize iyi akşamlar. Aranızda beni tanımayan olabilir. Ben Tarık Tamar. Müstakbel eşim Mercan. Aranızda tanıdık yüzler var. Ferhat. Her zamanki gibi Hazan'ın dibinde. Tahir. Yanılmıyorsam Tahir'in eşi Nefes Hanım. Gelin ve damatı hepiniz tanıyorsunuz zaten. Evet, bu mutlu gününüzde biz de yanınızda olmak istedik. Sevgili babam Genco Tamar'ın selamlarını getirdik size. Mutluluklar dilerim. Hadi alkış, hadi.
Tahir, Tahir.
Teşekkürler. Damat bey, mutluluklar dilerim. Gelin hanım, ömür boyu mutluluklar dilerim.
Niye buraya geldim bilmiyorum ama defol git.
Damat bey, bakın bu mutlu gününüzde tatsızlık çıksın istemezsiniz herhalde, değil mi? O yüzden biraz daha dişinizi sıkacaksınız. Çok güzel. Mutluluklar dilerim tekrardan. Mercan hadi.
Mercan. Ne yapıyor bu?
Vallahi kardeşimin düğünü mahvolmasın diye zor tutayım kendimi ama. Zıplayacağım ben bunun üzerine.
Tahir yalvarıyorum bak, yalvarıyorum sana. Şimdi defolup gidecekler zaten.
Ferhat, gel. Sevgili kardeşim, müstakbel eşim Mercan. Gerçi lafı geçmişti. Hazan da biliyor.
Tarık. Şansını fazla zorlaysın. 10 saniye içinde buradan defolup git. Yoksa seni komaya sokarım.
Aşk olsun Ferhat. Ben size 10 saniye mi verdim?
Gir.
Değil mi Hazan? Neyse. Tekrar hepinize mutluluklar diliyoruz efendim. İyi eğlenceler size. Kaldığınız yerden devam edin. Bu arada <laughs> düğünümüze hepinizi bekliyoruz mutlaka. Hepinizi. Gel canım.
Tarık.
Efendim?
Arabayı ben kullanayım mı?
Babam senin için başı önünde sümüklü bir kız demişti. Belli ki yanılmış. Buyursunlar. İyi akşamlar Türkan Hanım.
Mercan geç içeri.
Anlaşılmadı galiba. İyi akşamlar Türkan Hanım.
Mercan geç içeri dedim.
İyi akşamlar.
Sana da. Kusura bakmayın. Biraz geç kaldım.
Ne seni ne de babanı Allah biliyor ya günahım kadar sevmiyorum.
Anlıyorum.
Ne sen kızıma göresin ne kızım sana göre.
Yo, bence gayet bana göre biri.
Bak yol yakınken bu işten vazgeç.
Kızınızı vazgeçiremediniz. O yüzden bana mı söylüyorsunuz? Cemal Bey'e selamlar.
Cemil onun adı Cemil.
Neyse işte, zamanla öğrenirim.
Kot kafa.
Ne? Yalvarırım bak kendine gel lütfen. Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Nereye gittiler?
Kimse bir yere gitmedi ki. Ben gürültü duydum. Sonra başım döndü. Merdivenlerden düştüm. Sonra
Sonra?
şey...
Sonra ne?
Yani alıştım artık senin burada olmanı sevgili kardeşim. Ne oluyor burada?
Sen o manyak baban nerede?
Ayıp olmuyor mu Hasan? O senin de baban sayılır. Nilüfer Hanım, bu kaç? Bilirim. O ilaçlar gerçekten bir acayiptir.
Al bunları. Münasip bir yerine işte cebine falan sokarsın.
Ayıp olmuyor mu Ferhat? Ne oluyor şimdi burada?
Geldiğimizde...
Geldiğinizde, Ferhat'la geldiğinizde. Vay vay vay. Sevgili kardeşim, Zeynep'in kemikleri sızlıyordur. Gerçi ben seni anlıyorum.
Senin bir anladığın falan yok. Madem bir işe yaramayacaksın ki hiçbir zaman yaramadın, benim elimden bir kaza çıkmadan kaybol buradan haydi.
Oo, kurmaylar toplanmış.
Neredesin sen? Anneme ne yaptın? Ha? Melek nerede? Melek!
Hocam, istediğimiz sorudan başlayabiliyor muyuz?
Kes be. Ben de onu arıyorum.
Neden arıyorsun?
Sevgili küçük kardeşin kaçtı. Daha önce senin yaptığın gibi, annenin yaptığı gibi. Hazan. Hazan. Ne yapıyorsun?
Vay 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 vay. Görüyor musun baba? Sevgili karın kanlar içinde. Küçük kız kayıp. Büyük kız da böyle bir havalar havalar.
Bana baksan sarhoş musun?
Hayır baba.
Öyleyse benimle konuşurken dikkat et.
Ederim baba. Size samimi bir şey söyleyeyim mi Nilüfer Hanım? Bence en kralı sizinkisi, biliyor musunuz? Kafanız pırıl pırıl. Kanatlı, uçan pembe filleri görüyor musunuz? Bakın. Orada. Ha? Nereye gittiler? Size bir sır vereyim mi Nilüfer Hanım? Annemi de bu adam delirtti. Yani en iyi yaptığı şey bu. Ama en güzel deli siz olacaksınız.
Ben deli değilim.
Hı? Bütün deliler böyle söyler. Siz delisiniz. Ama ben deli değilim. İyi geceler.
Hazan! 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 Hazan sakin ol. Sakin ol Hazan, sakin ol.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Kardeşim nerede bilmiyorum. Nerede arayacağımı bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum, bilmiyorum.
Tamam, tamam, sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Şimdi en çok ihtiyacımız olan şey sükunet. Duydun mu beni? Bak önce bir polise haber verelim. Onlara derdimizi anlatalım. Onlar bir aramaya başlasınlar. Fikret dayıya haber verelim. Bizim uşaklara haber verelim. Kardeşini bulacağım. Söz veriyorum. Ama önce bir sakin ol lütfen. Hı?
Çok özür dilerim ya. Keşke çalmayı bilseydim. Ben sizin romantik anınızın içine ettim galiba. Bu arada istek bir parçanız var mı? İsterseniz yöresel bir şeyler de çalabilirim.
Haydi gidelim. Yoksa benim elimden bir kaza çıkacak. Birilerini komaya sokacağım.
Kızım saat kaç oldu? Bitmedi mi düğün?
Yok nene. Bitti de geleceğim birazdan, sen yat uyu.
Hayır. Sen gelmeden uyumam. Haydi bekliyorum.
Nene sen yat uyu.
Bekliyorum dedim.
Evlat sen Hazan'ı eve bırak.
Tamam dayı. Haydi.
Ben bir yere gitmiyorum. Kardeşimi bulmam lazım.
Hayır, eve gitmen lazım. Nenenle konuşmanı duydum. Belli ki sen gelmeden yatmayacak. Boşuna merakta bırakma kadıncağızı. Haydi.
Yok, hayır.
Hazan, ben sana ne söyledim? Ben seni buldum mu? Buldum. Meleği de bulacağım dedim. Bulacağım. Hadi. Dayı.
Hoş geldin oğlum. Nasıldı düğün?
Hoş bulduk teyze. Düğün işte. Güzeldi. Hazan, sen içeri geç. Bir şey olursa ben seni ararım.
Arayacaksın değil mi?
Söz. İyi geceler.